Ay, Menderes amca ne zaman teneffüse çıkacağız?
Teneffüs mü? Ne teneffüsü lan?
Onlar okulda kaldı okulda. Hadi bakayım çabuk şu hesabı çıkarın. Müşteri beklet durun.
Aa, yandık biz, burada teneffüs bile yok. Yandık ki de yandık.
Siz gari bir hesabı bu kadar uzun yaparsanız müşteri gari çatlar orada oturmaktan. Biraz sonra başka müşteriler gelecek. Canım elinizi biraz çabuk tutun.
Ya niye geliyorlar ki? Bir günde evde yesinler yemeklerini. Evet, evlerinde yesinler. Biz onlara yemeğe gidiyor muyuz hiç? Ya da kendi hesaplarını kendileri yapsınlar. Biz matematikten kurtulmak için okula gitmedik. Yine buldu biz matematik.
Çocuklar, matematikten kaçamazsınız. Nereye giderseniz gidin, o matematik gelir, sizi bulur.
Menderes amca kaç sene çalışınca emekli olunuyor?
Yapma be.
Evet oğlum. Ne yapacağım ben ya? Gözünü seveyim akıl ver bana. Yani o kadar atıp tuttum ki. Oturduğumuz evi bile benim sanıyor.
Ya abicim ne vardı ki o kadar sallayacak?
Çok ezdi beni Meto. Çok ezdi beni. Bir görecek lisenin en parlak öğrencisi Berke iç güveysi. Cepte 5 kuruş para yok.
Berke, size gelecekleri akşam Haluk abiyle Meltem ablayı bir yere göndersene.
Yani Metocuğum, Haluk babanın bir yere gittiği yok ki. Yemeği yiyor, televizyonun karşısına geçiyor, uyuyana kadar kalkmıyor.
Haklısın abicim ya. Berke, buldum abicim.
Ne buldun? Ne buldun lan?
Kayınpederle kayınvalide bizimle beraber kalıyor dersin. Biz bakıyoruz onlara de.
Bunu mu buldun be Meto?
Evet.
Hayatta yutturamam abiciğim. Yani Haluk babanın oturmasından, kalkmasından, konuşmasından evin patronunun o olduğunu ilk 20 saniyede anlar Serkan.
Haklısın abi. Yani o zaman geriye sadece bir tek şey kalıyor.
Ne?
Yalanın ortaya çıkacak ve rezil olacaksın.
Ben geldim.
Hoş geldin canım. Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş gördük. İyi akşamlar Emine.
İyi akşamlar mı?
Ne akşam değil mi? Günaydın mı demem lazım?
Yok yani ben o bakımdan demedim de. Şimdi ben size iyi akşamlar dediğimde siz hep karnım çok acıktı dersiniz de ben o yüzden dedim.
Bir sıkıntı falan yok değil mi?
Nasıl yani?
Ne demek nasıl yani? Yani hal hatır soruyorum işte yani kötü mü yapıyoruz?
Meltem Hanım, Haluk Bey'in nesi var? Bir şey yok. Ne bileyim böyle sanki bir tuhaflaşmış. Yani bana ilk defa hal hatır sordu da hani böyle bayramdan bayrama soruyor ya. Şaşırdım ben.
Çok zormuş bu iş. Evet, ben bir daha hayatta çalışmam.
Ne oldu? Hani çalışma hayatı size göreydi? Hani okumak size göre değildi?
Çalışma hayatı da bize göre değil. Biz matematik yüzünden okulu bıraktık ama o bizim peşimizi bırakmıyor ki.
Söyledik size, matematik hayatın her alanında var ya.
Matematikten kurtulmak istiyorsanız yapacağınız bir tek şey var çocuklar.
Neymiş?
Matematiği öğrenmek. Aha günlük. Bakalım yine neler salladın arkamdan. Bıktım Haluk Bey'in pasaklılığından. Çorabını çıkarıyor başka yere fırlatıyor. Gömleğini çıkarıyor başka yere fırlatıyor. Banyoyu her zaman su içinde bırakıyor. Bu kadar da olmaz ki canım. Bizim beygir mühendisi Hüseyin bile böyle yapmıyor.
Aman günlüğümü karıştırıyor Haluk Bey. Acaba onun hakkında yazdıklarımı da okumuş mudur? Şimdi anlaşıldı bu akşam neden hal hatır sordu. Kesin okumuş, kesin.
Ben bir duş alayım diyorum.
Peki Haluk Bey, alın. Banyo temiz.
Ya abi yarın akşam halı saha maçı var. Biz hala kaleci bulamadık ya. Vallahi kardeşim kimse kaleye geçmek istemiyor. Herkes golünü atmak istiyor. Atacağız golü, atacağız golü. Ya işte kardeşim o yüzden Türkiye'den kaleci çıkmıyor.
Golcü de bu yüzden çıkmıyor.
Nasıl yani?
Oğlum hatırlasanıza küçükken gol atan kaleye oynardık. Kaleye geçmemek için kimse gol atmazdı.
Basri doğru söylüyor abicim. Ben korkudan kaleye şut bile çekmezdim lan. Haklısınız beyler. Bizim topçular belki de bu yüzden kaleye şut çekmiyorlar.
Meltem Hanım, size bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Haluk Bey'i günlüğümü okurken yakaladım.
Ay ciddi misin? Bak görüyor musun, yaptığı çok ayıp. Söylerim bir daha okumaz.
Olsun canım, okusun. Okuması daha iyi.
Daha mı iyi?
Ben size Haluk Bey'de bir tuhaflık var diyordum ya.
Ha?
İşte günlüğümü okuduğu içinmiş bu tuhaflık.
Nasıl ya?
Haluk Bey hiç iyi akşamlar demiyor, hal hatır sormuyor diye günlüğümü yazmıştım. O da işte böyle günlüğümü okumuş, o yüzden benim halimi hatırımı soruyor.
E ne güzel işte.
Ha, acaba günlüğe sürekli ortalığı dağıttığını da yazsam mı? Belki okur da dağıtmaz o zaman, düzeltir.
Yaz.
Bir güzel duş almışım ki ortalığı da böyle su içinde bırakmadım. Kirlilerimi sepete falan attım.
Meltem Hanım, belki sizin de böyle Haluk Bey'de değişmesini istediğiniz şeyler vardır. Siz de bir günlük tutsanıza. Belki onlar da düzeltir ha.
Emine, benim böyle böyle ciltler yazmam lazım. Böyle böyle. Anca.
Oğlum biz kesin kaleci bulamayacağız ya.
Hi.
Merhaba.
Selam.
Aa, merhaba. Yarın bizim okuldaki çömezlerle halı saha maçımız var da. Kaleye geçmek ister misin Melis?
Kaleye mi?
Ha? Evet ya, kalecimiz yok.
Şaka yapıyorsunuz herhalde.